Üsküdar Üniversitesi Sosyoloji Bölümü Öğretim Üyesi Doktor Tuğba Aydın Öztürk. Sayın Öztürk günaydın, hoş geldiniz.
Günaydınlar Sevda Hanım, merhaba.
Efendim sizinle bugün yaratıcılıktan, ilhamdan bahsedeceğiz. Şimdi tabii yaratıcılık, ilham deyince özellikle sanatçılara atfedilen bir özelliktir. Fakat içinden geçtiğimiz süreçte, Covid on dokuz sürecinde hepimiz evlerde kapalı kaldık ve hem kendimizi hem aile üyelerimizi, çocuklarımızı oyalayabilmek, zaman geçirebilmek için de yaratıcı olmak zorunda kaldık. Bu noktadan hareketle bu yaratıcılık sadece belli meslek grupları ve belli insanlar için mi söz konusudur, yoksa hepimizin içinde yaratıcı bir yön var mıdır? Genel anlamda bu konuyla ilgili konuşmak istiyoruz sizinle. İsterseniz ilk önce yaratıcılık ya da ilham e, manası nedir? E, bu kavram olarak neyi ifade ediyoruz? Bir kavramsal çerçeveyi çizelim, sonra ben sorular soracağım size.
Peki, çok teşekkür ederim. Çok güzel bir açılış yaptınız. Gerçekten de yaratıcı olmaya en çok ihtiyacımızın olduğu günleri yaşıyoruz zannederim. Ee, aynı evin içinde özellikle çocuklu aileleri düşünüyorum. Sürekli bir oyun yaratma, yeni bir e, o sosyalizasyonu devam ettirme ihtiyacı var.
Evet, anne babalar için ciddi bir meydan okuma, değil mi efendim?
<laughs> Çok büyük bir meydan okuma, gerçekten doğru. Bu arada hani gençler ve çocuklar için de öyle aslında. Yani e, sürekli kendilerini bir şekilde oyalamaları gerekiyor ve hani bir yerde de tükeniyorlar aslında.
Hı hı.
E, başa dönecek olursak aslında hani kavramsal olarak nedir bu yaratıcılık, nedir bu ilham? Sürekli de duyuyoruz abi.
Hı hı. Perisi var mıdır efendim, değil mi? <laughs> İlham perisinden bahsederiz hep.
<laughs> Kesinlikle doğru. Şimdi aslında bence en temelinde bu bir esinlenme, bir çağrışım halidir.
Hı hı.
Ee, ve hep iddia ettiğimiz gibi yani insan zihni, e, insan beyni zaten yaratıcı olmaya programlıdır. Çünkü bizler aslında binlerce yıldır e, yani insanlık tarihinde olduğumuz andan itibaren hayatta kalmak için yaratıcı olmak zorundaydık. Yani avcı toplayıcı toplumlardan tutun bugünün modern dünyasına gelin. Bakın pandemi dediniz mesela. E, işte dört duvar arasında yaratıcı olma becerisi. Neden? Çünkü akıl sağlığımızı korumak istiyoruz. Çünkü ilişkilerimizi zedelemek istemiyoruz gibi. Yani yaratıcılık hep var. Sadece zannediyorum dediğiniz gibi hani bazı mesleklere özgü işte bilim insanları, daha sanat, işte e, reklamcılık, tasarım, mimarlık, bu işlerde ilgilenen insanların daha çok sanki e, onlarda olan bir özellik, yetenek gibi.
Hı hı. O zaman Sayın Öztürk, toplumsal algı anlamında daha dar bir e, kapsamda algılıyoruz yaratıcılığı. Öyle anlıyorum ben sözlerinizden.
Evet, kesinlikle öyle. Biz yani tek bir tarafından ele alıyoruz. Evet, sana, sanat yaratıcılığı, yaratımı diye bir şey var muhakkak ya da bilimde yeni fikirler üretmek, yeni bir proje içine girmek mutlaka orada var. Hatta en çok beslendiği yer büyük ihtimalle. Ama aslında bu sadece çok küçük bir kullanımı. Bizler her gün yaratıcı aktiviteler içindeyiz.
Hı hı.
Yani sabah kalktığımız andan itibaren evimizi şöyle bir derleyip toplarken, mutfağa girip bir şeyler yapmaya çalışırken, e, işte evimize giderken böyle kestirme bir yol buluyorsak, e, düşünsenize özellikle büyük şehirlerde her gün trafik problemiyle karşı karşıya kalıyor insanlar. O kadar çok yaratıcı yol düşünmek zorundalar ki, yani önceki bilgileriyle o günkü e, çağrışımlarını, yaratıcı düşüncelerini, etkilenmelerini bir araya getirmek zorundalar.
Hı hı.
Ve evet, dediğiniz gibi aslında çok daha geniş bir kavram.
Evet. Peki o zaman şunu konuşalım Sayın Öztürk. İfade ettiniz siz de insan beyni yaratıcı olmak üzere e, kurgulanmış bir yapı. E, yaratıcılık üzerindeki faktörlerden bahsedelim. E, bir, e, zaten yapımız buna uygun ama yaşadığımız çevre var, e, sosyal çevremiz var, aile çevremiz var, kültür örneğin önemli. Bunun etkisi nedir? Bunu merak ediyoruz. Başımıza gelenler, yaşanmışlıklarımız var. Bunların hepsinin e, ortak bir çıktısı mıdır yaratıcılık?
E, tümünden etkileniyoruz. Aslında çok kültürlenme metoduyla, yani öğrenme metoduyla biz öğreniyoruz. Yani yıllar içinde tecrübe ediyoruz yaratıcı olmayı ya da olmamayı. E, tabii önce dediğiniz gibi yani biyolojik, genetik bir tarafı var bunun. E, eğer bazı konularda hiç çaba sarf etmeden çok hızlı bir şekilde öğreniyorsa, çok çaba sarf etmeye göre orada doğal bir yetenekten söz edilebilir.
Hı hı.
Yani şimdi herkes enstrümanı öğrenmeye çabalayabilir. Birisi alır, alır eline gitarı, hemen çok hızlı bir şekilde yol kat eder. Diğeri çok uzun süre boyunca derslere devam eder. Demek ki aslında biyolojik bir eğilim, bir yetenek durumu var. Bunu kabul etmek lazım. E, ama yeterince tutku, istek varsa e, yani baştan yetenekli dediğimiz kişi de o tutku olmadığında da yarı yolda bırakabilir. O yüzden aslında tek başına evet Allah vergisi bu yetenek demek yeterli değil. Genetik baştan tamam, evet bir avantaj sağlıyor muhakkak.
Hı hı.
Aile nasıl bir ortamda büyüdüğümüzün çok ciddi bir önemi var. Destekleyici bir ailede büyüdük, nasıl bir e, ortamı gözlemledik. E, bu tarz yani ailemiz yetişirken bize aman çocuğum farklı işlere girmeyin, işte sürüden ayrılanı kurt kapar, aman sakın ha icat çıkarmayın başımıza diye mi büyüttü bizi?
Hı hı.
Yoksa diğer taraftan tamam hadi bir de farklı olanı deneyelim mi dediler. O yüzden bu faktörler de önemli. Şimdi yaşadığımız toplumlar da çok önemli, mühim. Yani şimdi tabii e, ekonomik zorluklar içindeyiz. Zaman zaman e, bu tarz gö- işte öngörülemeyen bir e, krizle uğraşıyoruz şu an, değil mi?
Hı hı.
Pandemi gibi. Bunları öngöremiyorduk. Yani bunlara rağmen bazen yaratıcı olmak gerekiyor. Fakat aslında yaratıcılık üzerine yapılan çalışmalar zor zamanlarda, bu tarz kriz ortamlarında da çok yaratıcı olduğumuzu gösteriyor. Bir de onu söylemek lazım. Yani aslında dediğiniz gibi e, Bazen yaşanan olaylar olumsuz da olsa biz onu nasıl yorumluyoruz?
Hı hı.
Biz ondan nasıl bir sonuç çıkartıyoruz? O da çok önemli. Çünkü zihnimiz, o survivor modu var ya zihnimizde.
Yine hayatta kalabilmek için değil mi?
Yani aynen.
Evet.
Kesinlikle öyle. Ee, yani kendimizi gerçekleştirme isteğimiz sadece hayatta kalmak için yiyip içmek ve hani e, bir gün sonraya uyanmak gibi değil. E, biz entelektüel varlıklarız aynı zamanda, sosyal varlıklarız. Değil mi? Mesela şimdi pandemide görüşemiyoruz yüz yüze. Hemen online seçenekleri değerlendiriyoruz. Yani her şekilde zihin yaratıcı olmanın bir yolunu buluyor.
Hı hı. Sayın Öztürk, bu noktada şimdi zihin yaratıcı olmanın yolunu buluyor dedik ama belki çocukluk çağına biraz daha fazla eğilmek gerekiyor. Siz konuşurken şunu düşündüm. Şimdi çocuklarımıza çeşitli oyuncaklar veriyoruz. Ee, hazır olan bir takım malzemeler veriyoruz. Mesela eskiden e, tahta oyuncaklar vardı ya da oyuncağın olmadığı zamanlarda çocuklar kendi kendilerine doğada, etrafta, evde buldukları bir takım malzemelerle kendi oyuncaklarını yaparlardı. E, oysa şimdi e, pek çok hazır malzeme var. Çocuklara fazla fazla bunlardan sunuyoruz. Onların yaratıcılığını bu e, nasıl etkiliyor mesela merak ettiğim konulardan bir tanesi ve tabii çocuklarda genel anlamda yaratıcılığı nasıl e, artırabiliriz? Onlara nasıl yaklaşmalıyız?
Yani çok çok güzel bir şey oldu. Gerçekten bu tarz konularda hani geçmişle bugün kıyaslaması yaptığımız zaman hani bizlerin çocukluğunda gerçekten e, işte derme çatma, işte ya elimize aldığımız herhangi bir şeyi biz onu oyuncağa çevirebiliyorduk.
Hı hı.
E, burada zannediyorum yani bugün yetişen çocuklarla geçmişteki çocuklar arasındaki fark hayal gücü eksikliği.
Ve saatlerce de oynardık o kendi yaptığımız oyuncaklarla. Şimdi çocuklar çok çabuk sıkılıyorlar oyuncaklardan.
Evet, çok doğru. Çünkü çok fazla ulaşıyorlar. Yani hani e, o, o, işte A oyuncağından sıkıldığında arkasını döndüğünde zaten B oyuncağı onu bekliyor.
Hı hı.
E, ve bizler hani bazen oyuncak olmayan şeylerden de e, kendimize oyun çıkartırdık aslında. Hatırlıyorum ben e, mesela anneannemizin bahçesinde çiçekler vardı. Ve bizim ilk parfüm denemelerimiz o çiçekleri toplayıp işte suda mı bekletsek, ne yapsak gibi. Aslında tamamen çocukların yaratıcılığını e, yani körükleyen şeyler. Ama şimdi diyeceğiz ki park mı var, bahçe mi var? Çocukların e, çıkabilecekleri bir yeşil alan gittikçe azalıyor.
Hı hı.
E, birlikte oynama gittikçe azalıyor aslında. Hani apartman çocuğu olmanın büyük ihtimalle etkisi var. Çünkü çocuklar geçmişe göre daha fazla yetişkinlerle bir aradalar.
Hı.
E, kendi akranlarına göre. E, ve hayal gücü gittikçe azalıyor. Çünkü aslında bu kadar çok e, yani oyuncak, materyal, onlara sağladığımız bir sürü bu e, işte nesneler içinde e, kendi hayal gücünü çocuk bulamıyor neredeyse. E, bir de zannediyorum aslında burada bilgisayar oyunlarının da biraz e, katkısı var.
Hı hı.
Yani sizin yerinize her şeyi yapıyor zaten. Artık size düşünmeye alan bırakmıyor video oyunları. E, ve çocukları fark ederseniz e, yani dört yaşında da olsa, on yaşında da olsa e, diyelim ki bir ekranın karşısında hem yemeğini yiyor hem bir şey izliyor. E, gerçekten böyle bir şey moduna girer. Hiç çevresinde olup biteni hiç fark etmediği bir moda girdiğini fark, siz de görmüşsünüzdür muhakkak.
Evet.
Çünkü kilitleniyor oraya. Çünkü onun hayal gücüne hiç yer bırakmıyor izlediği şey. E, müziğiyle, aksiyonuyla, animasyonun hızıyla bu kadar hızlı çocuk ancak bunu takip edebiliyor.
Hı hı.
Aralarda boş yer kalmıyor çocuğa herhangi bir yaratıcılık için. E, bu yüzden biraz daha aslında hani öneri gibi belki söyleyebileceğim e, daha yalınlaşmış bir hayat. Daha doğada, belki yani işte evcil hayvanlarla, belki kendi yaşıtlarıyla parkta, bahçede oynadığı, azla azdan çok üretebildiği bir dünya yeniden çocukları yaratıcı olmaya sevk edecektir.
Hı hı. Ve tabii bu noktada bir de şöyle bir sorunu da gözlüyoruz. Çocuk herhangi bir problemle karşı karşıya kaldığı zaman hemen çözen anne baba.
Aa, evet, bu da var tabii. Yani bizler yardım etmek istiyoruz ama hani bu helikopter anne baba dediğimiz bir e, işte davranış bilimlerinde de bir kalıp var. E, çocuğun yerine de her şeyi yapabilmek, bazen zorlanmasına müsaade etmek onun aslında yaratıcılıkla ilgili, e, sorun çözme becerileriyle ilgili gelecek için ona verebileceğimiz en güzel hediye. Bazen bırakın problemlerle o yüzleşsin. Ama sadece sizin gerektiğinde yardımcı olacağınızı bilsin.
Hı hı.
Ama son raddeye gelene kadar biraz uğraşsın. Çoğu kez e, yaratıcı alanlarda bir şeyler yapmak isteyen insanların aslında düştüğü bir, yani karşılaştığı bir problem var. Çok büyük bir hevesle başlıyoruz. Bu yetişkinlerde de gözlemlediğimiz bir şey bu arada.
Zaten yetişkinlere gelecektim efendim çocukları bitirdikten sonra.
Yani evet, e, yani çok büyük heveslerle başlıyoruz. E, çok büyük motivasyonla başlıyoruz ama çok kısa sürüyor. Demek ki aslında zamanında o problem çözme, sorun çözme, zorlukla karşılaştığında pes etme, etmeme e, kaslarımız çok iyi gelişmemiş. E, çünkü aslında yaratıcılık istikrardır. Bir anda gelmez.
Hı hı.
İlhamın böyle bir anda gelip giden bir şey olduğunu düşünmek bence burada bir yanılgı.
Hı. Evet, o zaman bu noktadan tam da yetişkinler açısından e, yaratıcılığı artırabilmek için neler yapılabileceğini konuşalım. Demek ki ilk yanılgıyı siz ifade ettiniz. Öyle ilham e, Hemen gelen bir şey değil. Bekleyelim gelsin ve hemen yaratıcı olalım diyeceğimiz bir konumda değiliz. Başka neler yapabiliriz?
E, dediğim gibi yani biraz herkes kendi ilgi alanını, e, sevdiği şeyi zaten yıllar içinde fark etmiştir. Yani daha meylettiği konuyu. Burada istikrarlı, tutkulu olmak, tutarlı olmak. Her gün e, o konuda harikalar yaratmak zorunda değilsiniz. E, ama her gün küçük bir adım atmak.
Hı hı.
Çünkü o zaman o alandan soğumamış oluyorsunuz, bırakmamış oluyorsunuz ve siz onu bırakmadıkça o da sizi bırakmıyor aslında. Bu karşılıklı bir şey. Bazen mesela şeyi çok dinleriz. Ya ben de işte şiir yazmak istiyorum, öyküler yazmak istiyorum diyor. Yani görüştüğümüz kişiler. E, ama bunun için oturup yazmak lazım. E, istek yeterli değil. Yani yazarak yazılır gibi. E, veya enstrüman öğrenmek istiyorsunuz.
Hı hı.
Oturmanız gerekiyor başında. E, demek ki aslında e, burada yetişkinlerin en çok yapacağı şey o alana tutkuyla yaklaşmak. Bu demek değildir ki yani virtüözlük derecesinde günde sekiz on saat çalışın. Hayır, bu değil. Ama en azından orada bir yerlerde kafanızın ucunda e, ilgi alanınız hala baki kalsın. Ona devam edin. E, bir araya bilgileri getirmek, farklı alanlarda ilgi duyduğunuz farklı farklı alanları birleştirmek bence önemli. E, çünkü aslında biz e, yaşadığımız her şeyden etkileniyoruz. Yani yaptığımız iş ne olursa olsun, e, yani ev hayatımız, sosyal çevremiz, izlediğimiz filmler, e, dinlediğimiz müzikler, bunların tümü bizi etkiliyor ve bunları bir bütün gibi düşünün. Birbirinden ayrıştırmayın demek isterim. E, hep söylediğim şey, ilham bekleyerek gelmez.
Hı hı.
E, yola çıkmak lazım, karar vermek lazım. Yani hakikaten e, roman mı yazacaksınız? O masanın başına oturmanız gerekiyor.
Hı hı.
E, çünkü öyledir. Yani biz neyle daha çok zihnimiz meşgul olursa e, yaratıcılık e, filizleniyor. Orada filizleniyor. E, ama önce bizim o hani tarlayı bir sürmemiz, bir işte nadasa bırakmamız gerekiyor ki orada güzel güzel e, çiçekler yeşerebilsin.
Hı hı. Tabii Sayın Öztürk, şunu da ifade edelim. E, şiir yazmaktan, roman yazmaktan bahsettiniz ama bunun ötesinde daha geniş algılarsak yaratıcılığı, ki konuşmanın başından itibaren de bunu vurguluyoruz. Örneğin işte yemek yaparken farklı malzemeleri bir araya getirmek, evimizdeki çiçeklerle farklı bir e, saksıda e, kompozisyon yaratabilmek. E, bunlardan biraz e, bahsedebiliriz. Daha günlük hayatımıza ilişkin alanlarda yaratıcı olmak da aslında hayatımızı monotonluktan çıkartacak bir unsur.
Kesinlikle doğru. Hep bizim aslında bu özellikle e, sinir bilimciler, beyin bilimciler şeyi söylerler. Konfor alanından çıkın.
Hı hı.
Bir şeyi farklı yapın. Çünkü aslında bu e, yani yapılan bilimsel araştırmalar özellikle hani belirli bir yaştan sonra çok fazla rutinlerine bağlı olan kişilerin, çok hayatını belli bir monotonluk, belli bir sıradanlıkla geçiren kişilerin yaşlandıkları zaman öğrenme becerilerinin çok düştüğünü gösteriyor.
Hı hı.
Yani aslında zihni genç tutmak için de dediğiniz gibi yani e, çiçek mi besliyorsunuz? Onu farklı yapın, güzel yapın. Yani hani e, zaman zaman oradaki o kompozisyonu dediğiniz gibi düzenlemeyi, organizasyonu değiştirerek e, kahve mi ikram ediyorsunuz e, gelen misafirlerinize? Ona bir sunum içerisinde yaparak belki.
Hı hı.
Ya da evinizde çok küçük bir alanda küçük bir hobi bahçesi, işte bir sera yapmak belki. E, evinize gittiğiniz yolun hep aynı yol üzerinden olmaması. Yani bu sadece şey değil.
Hı hı.
Dediğim gibi hep başından söylediğim gibi yani sanatsal ya da bilimsel yaratıcılıktan bahsetmiyoruz. Gerçekten yani iki boyutu var. Hem zihin gelişiminin devam etmesi açısından, zihinsel berraklık açısından hem de ruhsal sağlık açısından her zaman aynı şeyi aynı şekilde yapmamak gerekiyor. E, rutinler tabii çok bağlıyız rutinlere, seviyoruz. Muhakkak bizi rahat hissettiriyorlar.
Dediğiniz gibi konfor alanı çünkü ba- bir efor sarf etmemiz gerekmiyor rutini gerçekleştirmek için.
Evet. Orası birlik alan.
Hı hı.
Orayı bozmak istemiyoruz. Bu çok anlaşılır. Ama zaman zaman bir şeyleri farklı yapıp da beynimizi şaşırtmak da e, aslında çok keyifli bir yandan da. Bunu denediğiniz zaman sürekli hayatınızda hani çok büyük değişimlere gerek yok bu arada. E, dediğim gibi hadi bugün de e, şu yoldan gideyim veya bugün de bu, bu e, yemeğin içine şu çeşniyi katayım dediğiniz anlarda bile ortaya çıkıyor zaten.
Hı hı. Evet. Özellikle e, gergin dönemlerden bahsettiniz, hemen aklıma geldi siz konuşurken. Ee, özellikle okul çağında mesela sınavlarımıza çok az zaman kala çalıştığımızda daha iyi sonuç almak. Tam da o yaratıcılığın e, farklı düşünme sisteminin devreye girmesiyle ilgili galiba, değil mi?
E, evet, şimdi dediğim gibi aslında krizleri çok seviyor zihin.
Hı hı.
E, yani hele o işte sınava bir gün kaldı, aman yetiştirmem gereken bir proje var. E, o anlarda tabii vücutta adrenalin gerçekten çok yüksek. E, bunu tabii sürekli alışmış olmak belki totalde zarar verebilir bize, hani bizi yorabilir.
Ama arada gerekiyor herhalde.
Arada çok iyi geliyor çünkü burada o beklenmedik unsurları, öngörülemeyen unsurları biraz kendinizi teslim etmenizde hiçbir zarar yok.
<laughs>
Hatta zihin bunu seviyor. Bunu söylemek lazım.
Peki efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, efendim dinleyenlerimiz için bilgilendirici oldu. Hayatlarına bu açıdan bakmalarında fayda var. Sağ olunuz, kolaylıklar diliyoruz.
Ben de çok teşekkür ediyorum.